Merhaba arkadaşlar, TYT ve AYT'ye yönelik örnek soru çözümlerimizle yeni bir dersimizle karşınızdayız. Ben Ramazan Aydın, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. İnşallah sizler de bu dersimizi sağlıklı, sıhhatli bir şekilde izliyorsunuzdur. Çalışmalarınız gayet iyi gidiyordur diyerek ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza geldik. İlk sorumuz vahiy kaynaklı dinlerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır şeklinde bir sorumuz var arkadaşlar. Hemen seçeneklerimize bakalım. A seçeneğimizde insanı faydalı işlere yönlendirirler. B seçeneğimizde insanı bencil duygulardan uzak tutarlar. C seçeneğimizde her topluma farklı inanç ilkeleri getirirler. D seçeneğimizde sıkıntılara karşı insanın direncini arttırırlar. E seçeneğimizde Allah'a güvenmeyi ve ona sığınmayı öğütlerler. Arkadaşlar dikkat etmişseniz bizim soru kökümüzde vahiy kaynaklı dinlerin, yani ilahi dinlerin ortak özelliklerinden birisinin olmadığını, yani yanlış olan seçeneği soruyor. Dolayısıyla seçeneklerimize baktığımızda insanları faydalı işlere yönlendirme, bencil duygulardan uzak tutma, sıkıntılara karşı insanın direncini arttırma, Allah'a güvenmeyi ve ona sığınmayı öğütleme dinlerin ortak amacı iken her topluma farklı inanç ilkesi getirmesi dinlerin ortak bir paydası değil, tam tersi bütün ilahi dinlerin aslında ortak amacı olduğunu, bunun da tevhid olduğunu, Allah'ın varlığını ve birliğini, ahireti ve kutsal kitapları, peygamberleri kabul etme şeklinde olduğunu söylemiş olalım. Hemen ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. İkinci sorumuzda bir hadisi şerif okuyacağız. Bu hadiste aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diye bir sorumuz olmuş olacak. Hadis-i şerif okuyalım.
Hazreti Peygamber şöyle buyurur. Hoşa gitmeyen iki şeyden sakının. Sahabeler de hoşa gitmeyen iki şey nedir diye sorunca Peygamberimiz insanların yollarını ve gölgelendikleri yerleri kirletmektir cevabını vermiştir. Bu hadise hangisine değinilmemiş? Hemen seçeneklerimize bakalım. A seçeneğimizde çevre temizliğinin önemine. Burada mutlaka çevre temizliğinin önemine, yani insanların yollarını ve gölgelendikleri yerleri kirletmesine değinilmiştir arkadaşlar. Temizliğe önem gösterilmesine ki hadis-i şerifin tamamına baktığımızda aslında çıkacak bir sonuçtur. Yaşam alanlarının temiz tutulmasını insanların yolları ve gölgelendikleri yerler derken aslında yaşam alanından bahsediyor. Kirliliğin insan sağlığına verdiği zarara. Bundan bahsediyor mu tam olarak, isterseniz son seçeneğimize de bakalım arkadaşlar. Toplumsal hayata karşı bazı sorumluluklara, insanın sorumlulukları olduğunu ve bu sorumluluklar için insanın dikkatli olması gerektiğini ama kirliliğin insan sağlığına bir zarar olduğunu mutlaka doğru bir cümle bu. Peygamber Efendimiz başka zamanlarda kirliliğin sağlığımız için zararlı olduğundan bahsetmiştir. Ama bizim bu metinden çıkaracağımız bir sonuç değildir. Dolayısıyla ikinci sorumuza D seçeneğini işaretlemiş olduk. Üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuz yine bir parça okuyacağız. Bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diye bir sorumuz olmuş olacak. Hemen parçamızı okuyalım hızlıca. İnsanın anlamlı ve değerli bir hayat sürdürmesine din kadar derinden etki eden başka bir olgunun olmadığı söylenebilir. Bu yüzden olsa gerek dinin insanın değer yargılarını oluşturmada en önemli faktör olduğu kabul edilir. Çünkü insanın bu hayatı nasıl yaşayacağı, ölümden sonra hayatın karşılığının ne olacağı, ebedi mutluluğa nasıl ulaşacağı ve benzeri sorulara yönelik dinin insana teklif ettiği inanç ve değerler insanın kişiliğini etkilemektedir. Bundan dolayı dini ya da ahlaki değerlerin yanlış anlaşılması ve yorumlanması bireyin davranışlarını ve değer yargılarını olumsuz yönde etkileyeceğine dikkat edilmelidir diye bir metnimiz var. Bu parçada anlatılan hemen seçeneklerimize bakalım. A seçeneğimizde insanın ahlaki varlık olarak gelişimi, B seçeneğimizde kişilik gelişimini etki eden unsurlar, C seçeneğimizde dini ahlaki değer yargılarıyla ilişkisi, D seçeneğimiz dinin insan hayatını anlamlandırmaya katkısı, E seçeneğimizde kişiliğin oluşmasında dini değerleri doğru anlamanın önemi. Arkadaşlar bu tür sorularda birçok dersimizde bunu hatırlatıyoruz. Birçok öğretmeniniz, daha doğrusu bütün öğretmenleriniz mutlaka bunu hatırlatıyordur. Bizim için önemli olan kriterimiz öncülümüzde verilen bilgilerdir. Bağımsız bilgiler bizim için bu soru özelinde hiçbir şey ifade etmemektedir diyebiliriz. Dolayısıyla bizim şu anki Vereceğimiz cevaplarda ya da seçeneklere baktığımızda hangisine cevap vereceğimizi şu şekilde anlayabiliriz. Zihnimizin sınırları sadece bu metin sınırı içerisinde kalacak ve buna göre cevap vermiş olacağız. Dikkatli okuduğumuzda arkadaşlar kişiliğin gelişiminde bireyin davranışları ve değer yargılarını olumsuz etkileyeceğine dikkat edilmelidir. Dolayısıyla dini ahlaki değerlerin yanlış anlaşılması, burada anlatılan şey özetlediğimizde bir insanın karakterinin oluşmasında dini değerlere doğru anlamanın önemli bir kriter olduğunu söylemektedir. Dolayısıyla seçeneklere baktığımızda E seçeneğimizdeki kişiliğin oluşmasında dini değerleri doğru anlamanın önemi bizim tam olarak aradığımız cevaptır diyebiliriz. Hemen dördüncü sorumuza devam edelim arkadaşlar. Türklerin İslamlaşma süreciyle alakalı olan bir soru. Bu soru birçok yılda karşımıza ve birçok sınavda karşımıza çıkmaktadır. ÖSYM'nin sevdiği soru köklerinden birisidir diyerek hemen sorumuza bakalım. Bir öncül okuyacağız arkadaşlar. Gök Tanrı inancına ait aşağıdaki ilkelerden hangisinin bu parçada sözü edilen benzerliklerden biri olduğu söylenemez? Birçoğumuzun yanlış olarak yorumladığı maalesef soru köküne dikkat edelim. Onun için özellikle üzerini çiziyoruz. Olumsuz olan bir durum arayacağız. Hemen öncülümüzü okuyalım. Türklerin İslamlaşma sürecinde gök tanrı inancına ait bir takım ilkelerin bir noktaya kadar İslam'ın inanç esaslarıyla benzeştiği ve bunun da onların Müslüman olmalarını kolaylaştırdığı kabul edilir diye bir öncülümüz var. Hangisinin gök tanrı inancıyla İslam dininin temel kurallarının birbiriyle örtüşmediğini arıyoruz. Seçeneklerimize bakalım. Tek yaratıcı varlığın gök tanrı olduğu hem Türklerde hem de İslam dininin özünde tek yaratıcının Allah olduğunu, bir yaratıcı olduğu söylenmektedir. B seçeneğimizde yetkin ve iktidar sahibi bir tanrı olduğu şüphesiz hem Türklerin eski geleneklerinden gelen bilgilerle hem de İslam dinindeki Allah inancı yetkin ve iktidar sahibi tek bir varlık, tek bir yaratıcı ve tanrı olduğu yine ortak özelliktir. Tanrı'nın semavi bir mahiyete sahip olması, insana benzememesi, yani yarattığı varlıklara benzememesi hem gök tanrı inancında hem de İslam dinindeki Allah inancında ortak yönlerden birisidir. Ateş ve su gibi bazı varlıkların kutsal olduğu gök tanrı inancında eski Türkler arasında bu kabul görmekteyken İslam dininin özünde herhangi bir varlığa, bir doğa olayına bir kutsallık yüklenmemektedir. Ama yine de E seçeneğimize de bakalım. Tanrı'nın bütün kutsal varlıkların başında olduğu yine aynı şekilde her ikisi içinde, gök tanrı inancı içinde, İslam dini içinde ortak olan bir durumdur. Ama ateş ve suyun kutsal kabul edilmesi, varlıkları ve buna benzer varlıkların kutsal kabul edilmesi Türklerin gök tanrı inancında varken İslam dininde bu şekilde bir durum olduğu söylenemez diyelim ve yeni sorumuza geçelim arkadaşlar.
Beşinci sorumuz, bir ayet-i kerime okuyacağız. Bu ayetlerde Allah'ın sıfatlarından hangisi vurgulanmaktadır diye bir sorumuz var arkadaşlar. Allah'ın sıfatlarını hatırlayın, birçok yerde bizim de çözmüş olduğumuz birçok soruda karşımıza çıkmakta. Onun için Allah'ın sıfatlarını hemen hatırlatmış olalım. Neler vardı arkadaşlar? Zati sıfatlar vardı. Bir de subuti sıfatlar vardı. Allah'ın varlığının ya da Allah'ı tanımlamak için kullandığımız bu sıfatlar birçok yerde ve birçok soruda karşımıza çıkmaktaydı diyebiliriz. Hemen sorumuza bakalım arkadaşlar. Ayet-i kerimemizi okuyalım. Üstlerindeki göğe bakmıyorlar mı? Hiçbir kusuru olmaksızın onu nasıl kurduk, nasıl süsledik? Yeryüzünü de düzledik. Üzerine sarsılmaz dağlar yerleştirdik. Orada her türlü güzel bitkiler yetiştirdik. Bize yönelen her kula aydınlatıcı ve hatırlatıcı olsun diye. Burada hangi sıfattan bahsediyor arkadaşlar? Hemen seçeneklerimize bakalım. Tekvin, hayat, kelam, basar ve semi olduğunu görmekteyiz. Öncelikle bu tür soruları çözmek için mutlaka ama mutlaka bu kavramların anlamlarını net olarak bilmemiz gerekiyor. Hemen sondan başlayarak isterseniz bir bakalım arkadaşlar. Ya da baştan başlayalım. Tekvin yaratmak demektir arkadaşlar. Yoktan var etmek, yaratıcılık sıfatını gösterir. Hayat yaşamak anlamına gelir. Kelam söz söylemek, konuşabilmek gibi anlamlara gelir. Basar görmek demektir arkadaşlar. Semi de işitmek demektir. Bunlar Allah'ın subuti sıfatlarındandır ve subuti sıfatları biz tanımlarken Allah'ın insana vermiş olduğu, insanda tecellisi olan sıfatlardır. Rabbimizde sonsuz kudret sayesinde sonsuz niteliklerde olan sıfatlardır. Dolayısıyla biz bu Kaf suresi 6 ve 8. ayetlere baktığımızda bir yaratılıştan bahsediyor. Göğün yaratılması, yeryüzünün yaratılması ve çeşitli canlıların olması. Dolayısıyla seçeneklerimiz içerisinde tekvin seçeneği yaratmak sıfatı, Allah'ın yaratmak sıfatının tam olarak karşılığıdır demiş olalım ki eminim birçok arkadaşımız bu soruyu doğru cevaplayacaktır diyelim. 6. sorumuza devam edelim arkadaşlar. Zekat ve sadakayla ilgili yargılar vereceğiz. Bu yargılardan hangileri bu ibadetlerin toplumsal faydalarıyla ilgilidir diye bir sorumuz olacak. Bizim burada önemli bir şekilde üzerinde durmamız gereken şey bence toplumsal olan, toplumsal yönü ağır basan maddeye bakacağız. Birinci öncülümüze bakalım arkadaşlar. İnsanı veren el olmaya teşvik eder. Burada bireysel mi toplumsal mı bir olaydan bahsediyor. Hemen ikinci öncülümüze bakalım. Birlik ve beraberliğin güçlenmesine katkı sağlar. Üçüncü öncülümüz yerine getirende şefkat ve merhamet duygularını geliştirir şeklinde bir sorumuz var.
Arkadaşlar dikkat etmişseniz insanı veren el olmaya teşvik etme ibadetin bireysel, yani zekat ve sadakanın bireysel bir yönünü vurgulamaktadır. Yine yerine getiren kişide şefkat ve merhamet duygularını geliştirmesi yine bireysel olan bir özellikken birlik ve beraberliğin güçlenmesine katkı sağlaması zekat ve sadakanın toplumsal yönüne baskı yapmaktadır ya da vurgu yapmaktadır diyebiliriz. Dolayısıyla sadece 2 diyeceğimiz B seçeneğimiz doğrudur diyebiliriz. Hemen 7. sorumuza geçelim arkadaşlar. Kısa ve kolay bir sorumuz. Peygamber Efendimizin bu yaklaşımıyla aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir diye bir sorumuz var arkadaşlar. Peygamber Efendimizin uygulaması şu. Hazreti Peygamber Müslümanları cuma günü gusletmeye, yani gusül abdesti almaya, cuma namazına temiz elbiseyle gelmeye, diş temizliğine özen göstermeye ve mümkünse güzel koku kullanmaya teşvik etmiştir diye bir soru kökümüz var. Peygamber Efendimiz bu yaklaşımıyla hangisini amaçlamaktadır? Hemen seçeneklerimize bakalım. A seçeneğimizde cuma gününün önemini kavratmayı, B seçeneğimizde insanları toplumsal hayata hazırlamayı, C seçeneğimizde kişisel bakımın sonuçlarına dikkat çekmeyi, D seçeneğimizde camilerin temiz tutulmasına katkıda bulunmayı, E seçeneğimizde toplum içinde temiz ve bakımlı olunmasını sağlamayı. Mutlaka dikkat etmişsinizdir. İlk başta da söyledik. Aslında kolay bir soru. Sadece bu sınırlar içerisinde düşündüğümüz zaman sadece cami değil, cuma günü cuma namazına gelirken, dışarıya çıkarken, yani insanların bir araya toplandığı, bir araya geldiği dönemlerde yapması gerekenlerden bahsediyor. Dolayısıyla toplum içerisinde temiz ve bakımlı olunmayı söylemesi, temiz elbise giymek, diş temizliğine özen göstermek, güzel koku kullanmak, abdest almak yani banyo yapmak, bunların hepsi toplum içinde temiz ve bakımlı olmayı sağlaması açısından Peygamber Efendimizin hayatında çok önemli yer tutan, bize de tavsiye etmiş olduğu bir durumdur diyelim. Hemen 8. sorumuza geçelim arkadaşlar. Yine bir metin vereceğiz. Metinde verilen emir ve yasaklar Kur'an-ı Kerim'in ana konuları olan bazı öncüller vereceğiz. Hangileriyle ilgili değildir şeklinde bir sorumuz olmuş olacak arkadaşlar. Hemen bakalım, öncülümüzü okuyalım. Kur'an cömertliği, sabırlı olmayı, adaletli olmayı, alçak gönüllü davranmayı emreder. İkiyüzlülük, yalan söylemek, emanete ihanet etmek gibi davranışlarda yasaklar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, bu öncülümüz Kur'an-ı Kerim'in net tavırlarından birisidir.
Kur'an-ı Kerim'in belli başlı ana konuları var biliyorsunuz arkadaşlar. İnanç gibi, ibadet gibi, ahlak gibi, geçmiş toplumların başından geçen örnek olaylar gibi, yani kıssalar gibi temel durumlardan bahseder. Bu bahsettiğimiz ya da bu okuduğumuz kriter, Kur'an-ı Kerim'in bu kriteri hangileriyle ilgili değildir? Neden bahsediyor arkadaşlar burada? Cömertlik, sabırlı olmak, adaletli olmak, alçak gönüllü gibi. Bunlar nelerle alakalı ya da nasıl açıklayacağımız şeyler? Ahlakla alakalı. Bunların inanç boyutuyla ve ibadet boyutuyla alakalı bir yönü ağır basmıyor. Sadece ama sadece ahlak yönü ağır basıyor. Peki hangisi değildir şeklinde bir sorumuz vardı. Dolayısıyla 1 ve 2 yani D seçeneğimiz hangisiyle ilgili değildir derken doğru seçeneğimiz olmuş oluyor. Hemen 9. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Yine Kur'an'ın temel amaçlarından bahseden bir soru kökümüz var. Bir parça okuyacağız. Bu parçada Kur'an'ın temel amaçları olan hangilerine değinilmemiştir diye bir sorumuz olacak. Bakalım hemen okuyalım. İnsana iyi ve kötüyü ayırt etmesi, çerçevesini gözlemlemesi, çevresini gözlemlemesi ve değerlendirmesi için göz, kulak ve akıl verilmiştir. Ayrıca ona vahiy ile yol gösterilmiştir. Bu parçada Kur'an'ın temel amacı olan doğru bilgi, doğru inanç ve doğru davranıştan hangisine değinilmiştir şeklinde bir sorumuz var arkadaşlar. A seçeneğimize bakalım, yalnız biri olduğunu söylüyor. B seçeneğimiz 2, 1, 2, 1, 3 ve 2, 3 şeklinde var. Burada bahsedilen iyi ve kötüyü ayırt etmek için çevreyi gözlemlemek, değerlendirmek için göz, kulak, akıl vermek, yani duyu organlarından bahsediyor. Dolayısıyla bizler duyu organlarımızla ve vahyin yönlendirmesiyle neyi buluruz arkadaşlar? Kesinlikle ama kesinlikle doğru bilgiye ya da yanlış bilgiye, yani bilgiye ulaşırız. Kur'an-ı Kerim'in bu tavrı da bize göstermektedir ki doğru bilgiye ulaşmak için Allah insana akıl, göz, kulak, duyu organları ve bunları arasındaki farkı görebilmemiz için ya da bizi yönlendirebilmek için vahiy ile yol göstermesi doğru bilgidir demiş olabiliriz. Dolayısıyla 9. sorumuzun cevabı yalnız bir doğru bilgiye değinilmiştir diyebiliriz. Hemen 10. sorumuza geçelim arkadaşlar. 10. sorumuz İslam düşüncesindeki fıkhi ameli yorum farklılıklarının ortaya çıkışıyla ilgili yargılar okuyacağız. Bunlardan hangisinin doğru olduğunu arayacağız. Hemen yargıları okuyalım arkadaşlar. Birinci yargımız siyasi olayların gölgesinde şekillenmiş ekollerdir.
İkinci öncülümüz insanları tek bir görüş etrafında birleştirmeyi amaçlayan düşünsel yapılardır. Üçüncü öncülümüzde bir problemi çözmek amacıyla belli ilkeler çerçevesinde geliştirilmiş fikirlerdir. Soru çözü kökümüzü mutlaka fark etmişsiniz arkadaşlar. Yorum farklılıkları dediği için bizim burada anlayacağımız şey nedir? Mezheplerdir. Fıkhi ameli dediği şey ne peki? Günlük hayatımızla alakalı olan durumlardır. Dolayısıyla günlük hayatımızdaki farklılıklardan ortaya çıkan mezheplerle alakalı bir soru kökü diyebiliriz. Öncüllerimizde mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Bir problemi çözmek amacıyla belli ilkeler çerçevesinde geliştirilmiş fikirlerdir. Yani günlük hayatımızda karşılaştığımız problemlerimizi çözmek için bir nevi akıl yürütme olarak söyleyeceğimiz mezheplerin başlangıcıyla alakalı bir durum. Dolayısıyla üçüncü öncülümüzden bahsediyor. Bu da bizim B seçeneğimizdir demiş olalım. 11. soruya geçelim arkadaşlar. Yukarıda hadisi şerifler okuyacağız. Bu hadisi şeriflerin ortak mesajının aşağıdaki konulardan hangisiyle ilgili olduğunu göreceğiz. Hemen hadis-i şeriflerimizi okuyalım. Çocuklarınız arasında adaletli davranın. Erkeklerin kadınlar üzerindeki hakları gibi kadınların da erkekler üzerinde hakları vardır. Diğer hadis-i şerifimizde günahların en büyüğü Allah'a ortak koşmak, anne babaya saygısızlık yapmak ve yalancı şahitlik yapmaktır. Seçeneklerimize bakalım. Komşular arası ilişkiler, anne babanın görevleri, aile içi görev ve sorumluluklar, çocukların hak ve sorumlulukları, akrabalık ilişkilerinin sürdürülmesi. Mutlaka dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. İlk öncülümüzde çocuklar arasında adalet yayın derken anne babanın görevlerinden bahsediyor. İkinci öncülümüzde erkeklerin kadınlar üzerine, kadınların erkekler üzerinde derken eşlerin eşler arasındaki bir durumdan bahsediyor. Üçüncü öncülümüzde günahların en büyüğünden bahsederken anne babaya saygısızlık, yani çocukların vazifelerinden bahsediyor. Dolayısıyla seçeneklerimize baktığımızda aile içi görev ve sorumluluklar tam olarak bizim istediğimiz bir durum diyebiliriz. Üçünü de aynı anda değerlendirmediğimizde ilk seçenekten ya da hangi seçeneğe bakarsak bakalım aslında doğru olarak göreceğiz. Bu da bize şunu gösteriyor. Bütün seçeneklerimize özellikle ayrıntılı bir şekilde bakmamız gerekiyor. Hemen 12. sorumuza geçelim arkadaşlar. 12. sorumuz yine ÖSYM'de çıkmış olan ve birçok yıl tekrar edilmiş olan soru yöntemlerinden birisi. Hemen bakalım arkadaşlar.
Tefsir, fıkıh, hadis, tasavvuf, matematik, astronomi, felsefe, edebiyat ve dil dersleri tahsil etmiştir. Ankara'da Kara Medrese'de müderrislik yani profesörlük yapmıştır. Tasavvuf eğitimini Somuncu Baba'dan almıştır. Şeyhinin yanında 10 yıl kaldıktan sonra kendini topluma adamıştır. Yoksullara, yetimlere, gariplere, yolda kalmışlara ve talebelere yardım etmiştir. Esnafın zekat ve sadakalarını toplayarak ihtiyaç sahiplerine ulaştırmıştır. Bu parçada sözü edilen alim ve mutasavvıf aşağıdakilerden hangisidir diye bir sorumuz var. Seçeneklerimizde Ahmet Yesevi, Hacı Bektaşi Veli, Sadreddin Konevi, Hacı Bayram Veli, Abdülhakim Arvasi. Her biri bir kere şunu net olarak söyleyelim. Bu topraklara, bu coğrafyaya, İslam dinine hizmet etmiş çok kıymetli mutasavvıflarımızdandır. Ama Ankara'da Kara Medrese'de müderrislik yapmış ve burada profesörlük unvanını almıştır. Yine tasavvuf eğitimini Somuncu Baba'dan almıştır. Kısımlarını gördüğümüzde çok rahat bir şekilde şunu söyleyebiliriz ki bu kişi tam olarak Ankara'nın güzide semtlerinden birisine de adını vermiş olan Hacı Bayram Veli'de bizim aradığımız maddemiz, aradığımız seçeneğimizdir demiş olalım. 13. sorumuzla 2018 yılı TYT'de çıkmış olan bir soruyla isterseniz devam edelim arkadaşlar. Yukarıda bir ayet-i kerime okuyacağız. Bu ayette vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir diye bir sorumuz var. Hemen ayet-i kerimeyi okuyalım. İş bitirilince şeytan da diyecek ki, şüphesiz Allah size gerçek olanı söz verdi. Ben de size söz verdim ama yalancı çıktım. Zaten benim gibi zorlayacak bir gücüm yoktu. Benim sizi zorlayacak bir gücüm yoktu. Ben sadece sizi çağırdım. Siz de hemen bana geliverdiniz. O halde beni kınamayın, kendinizi kınayın. Artık ben sizi kurtaramam. Siz de beni kurtaramazsınız. Şüphesiz ben daha önce sizin beni Allah'a ortak koşmanızı kabul etmemiştim. Şüphesiz zalimlere elem dolu bir azap vardır. Şeklinde İbrahim Suresi 22. ayeti okuduk. Bu ayette vurgulanan husus, sorumluluğun bireyselliği, hak ve özgürlük dengesi, ilahi cezanın gerekliliği, öz eleştirinin önemi, kötülüğün göreceliliği. Arkadaşlar, seçeneklerimize baktığımızda aslında hak ve özgürlüğün dengesi, ilahi iradenin gerekliliği, öz eleştirinin önemi gibi seçenekler kendi içlerinde doğru olmalarına rağmen bizi ilgilendiren İbrahim Suresi 22. ayette bahsedilen bir konu değildir. Dolayısıyla Ben sizi kurtaramam, siz de beni kurtaramazsınız. Yani herkesin yaptığı fiiliyatın ya da yaptığı amellerin karşılığını yine kendisinin alacağını bahsederken sorumluluğun bireyselliğinden bahsettiğini söyleyebiliriz. Hemen 14. sorumuza geçebiliriz. Yine bir parça okuyacağız. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye bir sorumuz var. Hemen parçamızı okuyalım. İslam dini insanların ahlaklı olmalarına önem verir ve bu konuda öğütlerde bulunur. Nitekim Hazreti Muhammed'in ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim sözü de bunu gösterir. Bu kapsamda İslam bir olan Allah'a itaat temeline dayalı bir ahlaki ve dini birlik sağlama vazifesi üstlenir. İnsanlar arasında bir üstünlüğün olmadığını, Allah katındaki üstünlüğün de ancak takva ile olabileceğini belirtir. Dolayısıyla İslam yaratılmışlara karşı merhametli olmayı, güvenirliği, sevgiyi, fedakarlığı, iyi niyetli olmayı ve kötü davranışlardan uzak durmayı tavsiye eder şeklinde bir öncülümüz var. Bu parçadan hangisine ulaşılamaz? Hemen seçeneklerimize bakalım. A seçeneğimizde İslam dini ahlaki duygu ve düşüncelerin yaşantıya dönüşmesini ister. B seçeneğimizde iyi ahlaklı bir kişi kendisi dışındaki insanların durumunu da önemser. C seçeneğimizde İslam ahlakı temel motivasyonunu Allah inancından alır. D seçeneğimizde İslam dini ahlakı kurtuluşun yegane yolu olarak öngörür. E seçeneğimizde İslam'ın ahlak anlayışı bütün canlılar önemseyen kuşatıcı bir niteliğe sahiptir. Arkadaşlar burada seçeneklerimize baktığımızda A, B, C ve E seçeneklerimizdeki maddelerin bu parçadan çıkarılabilecek sonuçlar olduğunu görüyoruz. Ama İslam dini ahlakı kurtuluşun yegane yolu olarak öngörür. Buradaki yegane değil, tamamlayıcı yollardan birisidir. Dolayısıyla yegane yol, kurtuluşun yolu tevhiddir, Allah'a imandır, Allah inancıdır diyebiliriz. Dolayısıyla ulaşılamayacak seçeneklerimizden birisidir. 2018 yılı TYT sorumuzun cevabı ve son sorumuza bakalım arkadaşlar. Mekkeli müşriklerin Hazreti Muhammed'le ilgili hangi itirazı bu ayetlerin inişinin temel sebebidir diye bir sorumuz var. Hemen okuyalım. Senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberlerde hiç şüphesiz yemek yer, çarşıda dolaşırlardı. İkinci ayetimiz de ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana gönderilen vahye uyuyorum. Mekkeli müşrikler, hatırlayın arkadaşlar, Peygamber Efendimiz'e itirazda bulunuyorlar. Diyorlar ki Bir insan peygamber olarak gelemez. Sen bir melek olmalıydın ya da eğer Allah'ın dini bize bildirilecekse bunu bir melek getirmelidir. Bizim gibi bir insan olmamalıdır diye itirazları oluyor. Hemen bu itirazların arkasında işte bu gördüğümüz ayet-i kerimeler nazil oluyor. Burada Peygamber Efendimizin de bir insan olduğu, peygamberin de bir beşer olduğunu ve bunun da bir amacı olduğunu anlatan ayet-i kerimeleri görmekteyiz. Dolayısıyla seçeneklerimize baktığımızda Peygamber Efendimizin önceki peygamberlere benzer şekilde davranması, güçsüz bir kabileye mensup olması, Allah tarafından zenginlik verilmemiş olması, kendileri gibi bir insan olması, yetim ve öksüz olarak yetişmesi seçeneklerini görüyoruz. Biraz önceki bahsettiğimiz tam olarak Peygamber Efendimiz'e getirilmiş olan itirazları ve Peygamber Efendimiz'in insan olduğu için gelen itirazları üzerine geldiğini söyleyebiliriz. Bugünkü sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerle birlikte çıkmış olan, bu daha önceki yıllarda çıkmış olan ve sizler için hazırlamış olduğumuz sorularla sizlerin gireceği TYT ve AYT sınavlarına yönelik yardımcı olmaya çalıştık. İnşallah güzel çalışmalarınıza sağlıklı, sıhhatli bir şekilde devam edersiniz diyerek hepinizi Allah'a emanet edip bugünkü dersimizin de sonuna gelelim arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Hoşça kalın.